on hızlı ve etkili stres giderme tekniği. on hızlı ve etkili stres giderme tekniğini anlatan videomuza hoş geldiniz. Haydi başlayalım. bir numara, derin nefes alma. Burnunuzdan derin bir nefes alın, birkaç saniye tutun ve ağzınızdan yavaşça nefes verin. Bedeninizi ve zihninizi rahatlatmak için bunu birkaç kez tekrarlayın. iki numara, ilerleyici kas gevşemesi. Vücudunuzdaki her kas grubunu tek tek gererek ve ardından gevşeterek başlayın. Bu teknik, gerginliği gidermeye ve gevşemeyi teşvik etmeye yardımcı olabilir. Üçüncü numara, görselleştirme. Kendinizi bir plaj veya sakin bir orman gibi huzurlu ve sakin bir ortamda hayal edin. Zihninizin kaçmasına ve etrafınızdaki pozitif enerjiye odaklanmasına izin verin. Dördüncü kural, fiziksel aktiviteye katılın. İster yürüyüşe çıkın, ister yoga yapın, ister dans edin. Vücudunuzu hareket ettirmek stresi azaltmanıza ve ruh halinizi iyileştirmenize yardımcı olabilir. beş numara, kahkaha. Komik bir video izleyin, sizi güldüren bir arkadaşınızla sohbet edin, hatta sadece gülüyormuş gibi yapın. Gülme eylemi anında ruh halinizi yükseltebilecek endorfin salgılanmasını sağlar. Altıncı numara, farkındalık pratiği yapın. Bir dakikanızı ayırıp çevrenizi ve vücudunuzdaki hisleri yargılamadan gözlemleyin. Bu, toprakta kalmanıza ve anda kalmanıza yardımcı olabilir, stresi azaltır. yedi numara, rahatlatıcı müzik dinleyin. Rahatlamanıza yardımcı olacak bir şarkı listesi veya şarkı bulun ve stresten uzaklaşmaya ihtiyaç duyduğunuzda onu dinleyin. sekiz numara, aromaterapi. Rahatlatıcı bir atmosfer yaratmak için lavanta veya nane gibi sakinleştirici kokulardan yararlanın. Esansiyel yağları, mumları kullanabilir, hatta rahatlatıcı bir banyo yapabilirsiniz. Dokuzuncu numara, günlük tutmak. Birikmiş stresi ortadan kaldırmak için düşüncelerinizi ve duygularınızı yazın. Duygularınızı kağıda dökmek netlik getirebilir ve bir rahatlama hissi sağlayabilir. on numara, sevdiklerinizle bağlantı kurun. Destek için bir arkadaşınıza veya aile üyenize ulaşın. Güvendiğiniz biriyle konuşmak stresi hafifletmeye ve rahatlık duygusu sağlamaya yardımcı olabilir. on hızlı ve etkili stres giderme tekniği videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla yararlı ipucu ve teknik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve stressiz kalın.